Değerli öğretmenlerim merhabalar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, buradan çocuklu annelere selamlar olsun. Bana yazıyorlar. Öğretmenim hani bize kızmayın. Tabii ki de izleyeceğiz videolarınızı diyorlar. Ben kızmıyorum. Yani alan eğitimi kısmı önemli. Çünkü son zamana bırakmamak lazım. Neden bırakmamak lazım? Karışık. Biraz karışık yani. Korkuyoruz. 15 soru fark atabileceğimiz bir alan. Dolayısıyla tarih alan eğitiminde özellikle son 15 soruluk kısmı iyi yapan öğretmen adayları, öğrenciler diyecektim. Hepimiz bir öğrenciyiz sonuçta. Öğretmen adayları inanın rakiplerine fark atıyor. Zaten bizim branşımızda Avrupa Tarihi bölümü ile alan eğitimi bölümü çok ama çok önemli. Farkı buradan atacağız. O sebeple şunu da söylemek istiyorum. Bir öğretmen adayı şayet herhangi bir alan eğitimi noktasında sınava dahil oluyorsa eğitim bilimlerine hakim olması gerekiyor. Yani eğitim bilimlerini bilmen gerekiyor. Adı üstünde alan eğitimi. Bir kısmı alan bilgisi, bir kısmı eğitim bilimlerini ilgilendiren teorik kısmı. Buralara hakim olduğumuzda biz teorik kısmı da bildiğimizde çok rahat bir şekilde bu anlamda 15 soruda 13, 14 tane, 12, 13 tane yapabiliriz diye düşünüyorum. Mutlaka ÖSYM'nin her yıl bir tane ya da iki tane sürpriz sorusu olabiliyor. Şimdi bugün işleyeceğimiz konu başlığına baktığımızda bildiğimiz bir konu olduğunu görüyoruz. Tarihte yapılandırmacı anlayış. Hani ÖYT derslerinde öğretmenlerimiz bahsediyorlar. Öğretim yöntem teknikleri, tam öğrenme, işte ne bileyim yapılandırmacı öğrenme vesaire vesaire. Şimdi oralara girmeyeceğim. Orası benim işim değil. Burada bu konuyu işlediğimizde ben bazı şeyleri es geçeceğim, bildiğinizi düşünerek hızlı gideceğim. Bizim burada hakim olmamız gereken iki tane temel isim var. Littledeyke ve Huxford isimleri. Bu isimleri bilmenizi istiyorum sizin, tamam mı? Bu isimleri bildiğimiz takdirde buradan gelebilecek soruları biz çok rahat bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. 2013'te ve 2015'te Littledeyke ve Huxford soruldu. 2013 sorusu biraz daha böyle ezber gerektiren, hani sıralama gerektiren, kronolojiye hakim olma becerisi gerektiren bir soruydu. İşte burada Littledeyke ve Huxford'un işte yönlendirme, ortaya çıkarma, yeniden yapılandırma, yeniden inceleme ve uygulama olarak sınıflandırdığımız, basamaklara ayırdığımız yapılandırmacı anlayışını sordular. İşin enteresan tarafı şu, yapılandırmacı anlayış ne yazık ki, ne yazık ki demeyeyim ya, nereden çıktı ne yazık ki? Ezberci anlayışı reddeder. Ezberci anlayışı reddeden Bu konuyla alakalı gelen soru ezber gerektiren bir soruydu. Bileceksiniz sıralı. Yani buradaki sıralamaya hakim olmanız lazım. Yani sırasıyla yönlendirme, işte ortaya çıkarma veyahut şekillendirme, yeniden yapılandırma, yine baktığımızda yeniden inceleme, uygulama, bunları bilmemiz lazım. Bileceğiz. Başka çaremiz yok. Tamam. Bakın soru gelir. 2013'te soruldu. 2015'te soruldu. Neden 2021'de sorulmasın, 2022'de sorulmasın, 2023, 2024 sorulur. Uzun süredir soru gelmiyorsa soru gelme ihtimali yüksek olan bir alandır bu. ÖSYM bunu çok seviyor. Önce üst üste soruyor, daha sonra biraz böyle ara veriyor, reklam arası. Sonradan pat diye tekrar karşımıza çıkarıyor. Şimdi gelin biz sizinle biraz böyle ÖYT kısmına giriş yapalım. Hemen biraz aşağı inelim. Şöyle. Evet. Yapılandırmacı yaklaşımın değerli öğretmenlerim eğitime ilişkin temel düşüncelerini kısaca bir hatırlayalım isterseniz. Öğretmen rehberdir. Unutmuyorsunuz. Öğretmen rehberdir. Yani öğrenciye ufuklar açan kişidir. Öğrenciyi yönlendiren kişidir. Asla, asla, asla unutmuyorsunuz. Merkezde değildir. Merkezde bulunan öğrenciye yardımcı olan kişidir. Bilgiyi demek ki kim yapılandırıyor? Öğrenci yapılandırıyor. Kimin yardımıyla? Öğretmenin yardımıyla. Dolayısıyla burada çok ciddi manada biz ne olduğunu söyleyebiliriz? Bir etkileşim olduğunu söyleyebiliriz. Etkileşim oldukça ama oldukça önemlidir. Unutmuyorsunuz. Evet, demek ki öğretmen rehber, bilgiyi öğrenci yapılandırıyor. Yani öğrenci burada aktif pozisyonda yaparak, yaşayarak öğreniyor. Bilgi öznel, kişiden kişiye değişebilir. Bunu da unutmuyorsunuz. Bakın bilgi özneldir. Bilgi öznel, bilgi öznel, bilgi öznel. ÖSYM bilgi nesneldir der. Sen hemen tutar atlarsın, elersin. Tabii ki de bilgi nesneldir diye düşünürsün. Sakın öyle düşünme. Yapılandırmacı yaklaşımda öğrenci merkezde olduğu ve öğretmen onu yönlendirdiği için her öğrenci farklı bir pencereden olaya bakabilir. Dolayısıyla arkadaşlar bilginin nesnel olduğunu iddia etmek yanlış olur. Ne diyeceksiniz? Bilgi özneldir diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Bilgi özneldir diyeceksiniz. Unutmuyorsunuz, bilgi özneldir. Dolayısıyla yine baktığımızda burada arkadaşlar öğretmen yönlendirici pozisyonda olduğu için, öğrenciye yeni ufuklar açtığı için, ona yardımcı olduğu için Öğrenci öğretmenden korkmaz, tırsmaz. Yani öğretmen bir otorite değildir. Otoriteden çok burada daha çok baktığımızda eşitliğe dayalı samimi ilişkiler kurulduğunu görüyoruz. Eşitliğe dayalı samimi ilişkiler kurulduğunu ne yapabiliyoruz değerli öğretmenlerim? Gözlemleyebiliyoruz. Tekrar edelim. Yapılandırmacı yaklaşımın eğitime ilişkin temel düşünceleri neymiş? 1. Öğretmen rehberdir. 2. Öğrenci merkezdedir. Bilgiyi öğrenci yapılandırır. Öğrenci aktiftir. Öğrenci yaparak ve yaşayarak öğrenir. Bilgi özneldir. 3. 4. Etkileşim oldukça önemlidir. 5. Çok, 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 çok önemli. Öğretmenle öğrenci arasında otoriteden çok eşitliğe dayalı samimi ilişkiler söz konusuymuş. Evet, yapılandırmacı yaklaşımın eğitime ilişkin temel düşünceleri bunlardır. Tamam, unutmuyorsunuz. Gelelim bizi ilgilendiren kısma. Bakın, tarih dersi açısından yapılandırmacı yaklaşım ne gibi ilkelere sahip? Bunu bilmenizi istiyorum. Buraya hakim olmanızı istiyorum. 1. Kanıtları kullanacağız. Kanıtları kullanmak zorundayız. Kanıtları nasıl kullanacaksın? Kaynaklara gideceksin. Sadece ikincil kaynaklara gitmek yanlış olur. Ya da sadece birincil kaynaklara gitmek yanlış olur. Hepsine gideceksin. Birincil ve ikincil kaynaklara gitmek zorundasın. Dolayısıyla birincil ve ikincil kaynaklara giden bir öğretmen adayı ya da bir öğrenci kanıtı sorgulayabilir. Unutmuyorsunuz, kanıtı sorgulayabilir. Bak unutma, kanıtı sorgulamak, yani kanıtları eleştiri süzgecinden geçirebilmek, hipotez oluşturabilmek, sonuçlar çıkarabilmek, çıkarımları özetleyebilmek, bunları ifade edebilmek. Bunların hepsi çok önemli. Bakın az önce size bazı şeyleri saydım. Dikkat ettiniz mi? Kanıtları eleştiri süzgecinden geçirmek, hipotez oluşturmak, sonuç çıkarmak, çıkarımları özetleyebilmek. Değerli öğretmenlerim, aslında bu saydıklarımın hepsi bir nevi tarihsel bir sorunu ya da tarihsel bir problemi çözmeye yönelik uygulamış olduğum adımlar. Yine baktığımızda biz tarih disiplinine özgü bir ürün ortaya koymalıyız. Yapılandırmacı yaklaşıma göre bir ürün ortaya koymalıyız. Ve bunu yaparken dikkat edin, yukarıda neyden bahsettik biz? Öğretmen ve öğrenci arasındaki etkileşimden, samimi diyalogdan bahsettik. Yani burada bir işbirlikli öğrenme vardır. Olumlu bağımlılık vardır değerli öğretmenlerim, unutmuyorsunuz. Toparlayacak olursak, Yapılandırmacı yaklaşımın tarih derslerinde öğrencilere düşünme ve anlamayı geliştirme adına bazı faydalar sağladığını söyledik az önce. Kanıtları eleştiri süzgecinden geçirebiliyorsunuz. Hatırlayın, tarih bilimini hatırlayın. Alan bilgisine gidin değerli öğretmenlerim. Neydi? Tarih biliminin kendisine has bir metodu vardı. Tarama, değil mi? Tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Tenkit neydi? Eleştiri. Eleştiri, eleştiri unutmuyorsunuz. Dolayısıyla kanıtları eleştiri süzgecinden geçirebilmek, onlardan hareketli hipotezler oluşturabilmek, işte sonuçlar çıkarabilmek, çıkarmış olduğumuz bu sonuçları özetleyebilmek, bunları ifade edebilmek, bunların hepsi tarih dersi açısından bize düşünme ve anlamayı geliştirme namına katkı sağlayan bir takım ifadeler. Bunları unutmuyorsunuz. Tamam. Şimdi gelelim en önemli noktaya. Bakın tarih dersi açısından yapılandırmacı yaklaşım denildiğinde bir su içeyim ya müsaadenizle. Çünkü boğazım kurudu, konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hemen şöyle suyumu içeyim. Evet. Oh be, rahatladım ha. Vallahi rahatladım. Devam edelim. Hadi bakalım. Tarih dersi açısından hani yapılandırmacı yaklaşım dediğimizde aklımıza iki isim gelecek. Bir tanesi Littledeyke, diğeri Huxford. Littledeyke ve Huxford isimlerini biliyorsunuz. Bakın bu iki isim sırasıyla aşağıdan yukarıya doğru 5 tane basamaktan bahsetmiş. 5 tane öğretim basamağına değinmiş. 1. Yönlendirme. 2. Ortaya çıkarma. 3. Yeniden yapılandırma. 4. Yeniden inceleme ve 5. Uygulama. Bakın tekrar edelim. Siz de tekrar edin. Yönlendirme, ortaya çıkarma ya da şekillendirme. Diğeri neydi? Yeniden yapılandırma, yeniden inceleme, uygulama. Son kez söyleyelim. Yönlendiriyorsunuz, ortaya çıkarıyorsunuz veyahut şekillendiriyorsunuz. Yeniden yapılandırıyorsunuz, yeniden inceliyorsunuz ve uygulatıyorsunuz. Evet, videoyu durdurun şimdi. Gözlerinizi kapatın ve sayın. Videoyu durduruyorsunuz, gözlerinizi kapatıyorsunuz, sayıyorsunuz. Evet, yönlendirme, ortaya çıkarma, yeniden yapılandırma, yeniden inceleme, uygulama. Yönlendirme, ortaya çıkarma, yeniden yapılandırma, yeniden inceleme, uygulama.
Hocam ya çok sıktınız, ne kadar tekrar ettiniz? Sordu. Ya sordu ya. Hem de sırasıyla sordu. Bileceksin sırasını. Adam ne yapar? Ben olsam yönlendirmeyi, ortaya çıkarmayı veririm. Ondan sonra üçüncü basamağı, dördüncü basamağı boş bırakırım. Beşinci basamağı yazarım. Derim ki üçüncü ve dördüncü basamağa hangileri gelmelidir? Bak fıstık gibi soru. Sorulur mu? Sorulur. Ya da adam sana bunları karışık olarak verir. Sırala kardeşim der. O yüzden bilmek zorundasın. Yönlendirme, ortaya çıkarma, yeniden yapılandırma, yeniden inceleme, uygulama. Şimdi yönlendirmede ne oluyor? Bakın, bildiğiniz öğrencinin dikkatini çekiyorsunuz. Onun merakını uyandırıyorsunuz. Mesela sınıfa kapalı bir kutu içerisinde gelmek. Düşünsene, sınıfa kapalı bir kutuyla gidiyorsun. Öğrenci diyor ki, aha acaba ne var o kutunun içinde? Bak gördün mü? Öğrenciyi düşündürüyorsun. Öğrenci düşünüyor. Dikkat et. Ve öğrencinin düşündüğünü anladığında acaba öğrenci ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bak dikkat et. Ne düşünüyor, ne hissediyor? Buna yöneltiyorsun öğrenciyi. Yani bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Daha sonra onu öğrenciden alıyorsun. Öğrencinin düşüncesini test ediyorsun. Onun düşüncesinin gelişiminde ya da değiştirilmesinde bir rol oynamaya çalışıyorsun. Tamam mı? Böyle bir işlevin oluyor senin. Yani onu yeniden yapılandırıyorsun. Akabinde ona diyorsun ki neyi buldun, neyi başardın? Bunu soruyorsun ona. Yani yeniden incelemesini istiyorsun. Ve son olarak ona diyorsun ki sonuç, gözlem, analiz ve değerlendirmeleri sunmasını istiyorsunuz. Bakın önce dikkatini çektik, merakını uyandırdık. Bunun adı yönlendirmedir. Daha sonra ona ne hissettiğini ya da ne düşündüğünü sorduk. Bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz, şekillendirmeye çalışıyoruz. Akabinde onun düşüncesini test ettik, onu geliştirdik ya da düşüncesini değiştirmesini sağladık, yeniden yapılandırdık. Neyi buldun, neyi başardın sorusunu yönelttik, yeniden incelemesini sağladık. Daha sonra gözlem, analiz ve değerlendirmelerini sunmasını istedik. Gördünüz mü? Bunun da adı uygulamadır. Bak, dikkatini çekmek, merakını uyandırmak, yönlendirme. Ne hissettin, ne düşündün ortaya çıkarma. Düşüncesini test ettim, geliştirdi ya da değiştirdi, yeniden yapılandırdı. Neyi buldun, neyi başardın sorusunu yönelttim, yeniden inceledi. Gözlemini, analizini, değerlendirmesini İstedim, onu sunmasını sağladım, uygulama yaptırdım ona. Yönlendirdim, ortaya çıkardım, yeniden yapılandırdım, yeniden inceledim, uygulattım. Tamam. Zannediyorum anlaşıldı. 3 ya da 4 kez aynı şeyleri söyleyip durdum. Uygulama şöyle sorulmuştu. 2015 sorusuydu uygulama sorusu. Anlattı, bir şeyleri anlattı, anlattı. Sonra dedi ki öğretmen öğrencisinden gözlemlerini, analizlerini sunmasını istemiştir. Buna göre Littledeyke ve Huxford'a göre işte bu öğrenci hangi basamaktadır? Böyle bir soruydu yanılmıyorsam. Tam olarak söyleyemedim belki ama buna benzer bir soruydu. Cevap uygulama olacak. Şimdi değerli öğretmenlerim, evet, hemen benim sizin için hazırlamış olduğum iki tane soru var. Bu sorulara beraber bakalım mı? Hadi bakalım. Şöyle beraber bakalım. <clears throat> Pardon. Yıldızlı sorularımız, bir de sağ tarafta çözüm kısmı var. Hemen soruyu okuyorum. Soru kökünde demiş ki, ben burayı yanlış yapmışım. Şurayı bir düzelteyim müsaadenizle. Şöyle düzeltelim. Heh, güzel oldu. Şurayı koyu yapalım. Evet, şimdi soru gibi oldu işte tam. Evet. Evet, bakalım sorularımıza. Verilen durumlarda bir öğretmenin Michael Littledeyke ve Laura Huxford'un yapılandırmacı tarih anlayışına göre sırasıyla uygulaması gereken öğretim basamakları aşağıdakilerin hangilerinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi biz nasıl düşünüyoruz biliyor musunuz? Bu soruyu okuduk ya. Allah'ım bu nasıl bir soru ya? Ne kadar uzun ya. Üf. Bunun içinden nasıl çıkacağım diye düşünüyoruz. Sakın böyle bir şeye kapılma öğretmenim. Oku, bir oku, yukarıyı oku, soru kökünü oku, seçeneklere bak. Hemen bakalım. 1. Hikaye ile ilgili öğrencilerin düşüncelerini dinlemesi. Dinlemiş. Öğrencileri dinlemiş. Onların düşüncelerini ortaya çıkarmış. Öğretmenin başından geçen bir hikayeyi anlatarak derse başlaması, başka bir hikaye anlatarak başlangıçtaki görüşlerini test etmesi. İnan bu soruyu çözmen için hiçbir şey bilmene gerek yok aslında. Çok rahat bir şekilde sorabilirsin, çözebilirsin bu soruyu. Çok rahat. Gerçekten. Şimdi mantıken baktığında önce öğretmenin başından geçen bir hikayeyi anlatarak derse başlaması başlangıç aşaması olduğunu belirttiği için seçeneklerde benim ilk etapta ikinci öncülü en başta düşünmem lazım. Yani ikinci öncül ilk sırada olacak. O yüzden ikinci öncülün ilk sırada olmadığı seçenekleri eliyorsunuz. Eledim. Ne kaldı? Elimde C ve D seçenekleri kaldı. C'de 2, 1, 3 demiş. D'de 2, 3, 1 demiş. Şimdi öğretmen başından geçen bir hikayeyi anlatarak derse başladı ya.
Akabinde bu hikaye ile ilgili öğrencilerin düşüncelerini dinledi. Bak, onları dinledi. Ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyor, fark ettiniz mi? Bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalıştı. O zaman ne olacak? Önce 2, sonra 1 olacak. Ne kaldı zaten? 3 kaldı. Bu durumda sorumuzun yanıtı değerli öğretmenlerim ne oluyor? Tabii ki de Ceyhan seçeneği oluyor. Doğru işaretledik değil mi? Yanlış olmasın. Evet, 2, 1, 3 olacak. Şimdi senin heybende ne bulunacak? Bak şimdi senin heybende bulunması gerekenleri şuraya yazalım. 1. Önce hangi basamaktı? Yönlendirme. Değil mi? Yönlendirme. Sonra ne yaptık? Ortaya çıkardık. Ortaya çıkarma. Daha sonra ne yaptık? Onu yeniden, doğru yazıyorum değil mi? Evet. Yapılandırma. Bakın 3, 4, 4. Evet, 4. Yeniden inceleme. 5, 5 neydi? Uygulama. Evet. Yönlendirme, ortaya çıkarma, yeniden yapılandırma, yeniden inceleme ve uygulama. Bakın defalarca kez söyledim. Evet farkındayım. Video uzuyor. Uzasın. Yeter ki öğrenelim. Yeter ki öğrenelim. Lütfen öğretmenlerim. Bu sıralamayı bilmemiz gerekiyor. Defalarca kez söyledim. Dikkatini çektiğinde, merakını uyandırdığında yönlendirme yapıyorsun. Ona ne düşündüğünü, ne hissettiğini sorduğunda bir şeyleri ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Yukarıdaki şeyden bakalım mı? Daha sağlıklı olur. Şöyle yukarıdaki basamaklardan gidelim. Hem görsel zeka yapmış oluruz bunu. Onun düşüncesini test ettiğinde, geliştirdiğinde düşüncelerini ya da değiştirmesini sağladığında yeniden yapılandırıyorsun. Neyi buldun, neyi başardın sorusunu yönelttiğinde yeniden incelemesini sağlıyorsun. Ve gözlem, analiz ve değerlendirmelerini sunmasını istediğinde ne yapıyorsun? Ona bazı şeyleri uygulatıyorsun. Hadi son bir soru daha çözüp dersimizi bitirelim. Yine yanlış yapmışız. Neyse, değiştirerek zaman kaybetmeyelim. Yapılandırmacı öğrenme yaklaşımının eğitime ilişkin temel düşüncelerinden hangisi Henry ve Matthew tarafından dile getirilmemiştir? Şimdi bizim öğretmenimiz bu soruyu okuyor. Allah'ım diyor, Henry kim, Matthew kim, kafası karışıyor. Ya boş ver Henry'yi, Matthew'i. Ne yapacaksın sen onu? Hemen heybemizde bulunması gereken kısmı neredeydi o?
Evet. Şu. Değil mi? Şunu alıyorum. Bu bizim heybemiz. Heybemizde bulunması gereken bilgiler bunlar. Bakın, bu soruyu çözmek isteyen bir kişi buraya hakim olmak zorunda. Buraya hakim olacağız. F, G, H, I, J şeklinde gitti. Çok takılmayın ona, tamam mı? Evet, bakalım, öğretmen rehberdi. Bilgiyi öğrenci yapılandırıyordu. Bilgi özneldi. Etkileşim oldukça önemliydi. Öğretmenle öğrenciler arasında samimi ilişkiler kuruluyordu. Seçeneklere bakıyoruz. Dikkat edin, getirilmemiştir dedi. Bakın, getirilmemiştir. Hangisi dile getirilmemiştir? Ana tema eğitim yükünün taksim edilmesidir. Allah'ım ya hoca böyle bir şey söylemedi ki. Ya olur mu? Adam kelime oyunu yapmış ya soruda. Ha etkileşim oldukça önemlidir demiş. Ha eşitliğe dayalı samimi ilişkiler kuruluyor demiş. Ha da demiş ki ana tema eğitim yükünün taksim edilmesidir. Yani bir paylaşım söz konusu. Öğretmen rehber, öğrenci aktif olan, öğrenen pozisyonunda olan kişi. Didaktik bir yöntemdir. Didaktik. Didaktik neydi? Hatta şey deriz değil mi? Atebetül Hakayık var. Atebetül Edip Ahmet Lükneki'nin Karahanlar döneminde yazılmış bir eserdir. Didaktik bir eser, öğretici bir eserdir. Öğretici, bak, öğretici gördün mü? Bir dursun. Öğretmen öğrenciye projektör tutmalıdır. Bu ne ya? Böyle bir şey hoca anlatmadı ki. Ya olur mu? Öğretmen rehberdir demek, öğretmen öğrenciye projektör tutuyor demek. Yani ona yeni ufuklar açıyor demek. Aynı şey. Bilgi asla kesin değildir. Evet, bilgi özneldir dedik. Bakın, heybenizde bunlar bulunsun. Ezberci anlayışı reddeder dedik. Reddeder. Öğrenci bilgiyi kendisi yapılandırır. Dolayısıyla arkadaşlar burada sorumuzun yanıtı didaktik bir yöntemdir olacak. Tamam. Bursa seçeneğine gidiyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım katkısı, faydası dokunur. Teşekkür ediyorum tekrardan. Herkese iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar, selamlar, hürmetler.